Field Techno kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte bu elimde görmüş olduğunuz Glorious markasına ait olan Model O mouse'unu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kutu açılımımıza geçelim. Biz tabii ki ürün geldiği zaman biz açtık, içine baktık, ürünümüzü biraz inceledik ve biraz kullandık. Sizlerle birlikte şimdi deneyimlerimizi paylaşacağız arkadaşlar. Kutumuzu açmakla başlayalım. Şöyle bir kutumuz var. İçerisinden Glorious'a ait şeyler çıkıyor. Sticker falan çıkıyor. Böyle şeyler çıkıyor. İçinden mouse'umuz çıkıyor. Onun dışında bu kadar, çok bir şeysi yok. Arkasında kutumuzun garanti belgesi var. Bunları aldıktan sonra kutumuzu bir kenara atalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi mouse'umuza geçelim. Evet arkadaşlar. Gelelim mouse'umuzun tasarımına ve teknik özelliklerine. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten mouse'umuzun sıra dışı bir tasarımı var ve son zamanlarda inanılmaz popüler. Resmen oyuncuların tercihi. Çünkü arkadaşlar bu mouse'un ağırlığı sadece ve sadece altmış yedi gramcık. Gramcık yani, o kadar hafif. Bu gördüğünüz petekli, boşluklu, delikli yapısı, şöyle arkası da o şekilde göstereyim. Gerçekten bize ergonomik, hem ergonomik bir yapı sağlıyor hem de mouse'un ağırlığını iyice hafif yapıyor. Şimdi şöyle, mouse'umuz bir kere sağ oyuncular için, yani sağ el kullanan oyuncularımız için, ayrıca orta ve büyük elli kişiler için yapılmış bir mouse arkadaşlar. <clears throat> Bu mouse'umuzdaki boşluklar eldeki terlemeyi azaltacak şekilde yapılmış. Bu da mouse'umuzu daha da ergonomik bir mouse yapmakta. Ayrıca dediğim gibi bu boşluklar sayesinde mouse'umuzun ağırlığı tam tamına altmış yedi grama inmiş arkadaşlar. Şu an elimde görmüş olduğunuz Model O'nun matı ve beyazı arkadaşlar. Bunun aynı zamanda mat siyahı olan da var. Bir de parlak siyah ve parlak beyaz olarak da var. Yani dört tane seçeneğiniz bulunmakta. Üstünde altı tane atanabilir tuşumuz var. bir, iki bunlar sağ sol klikler. Scroll tuşumuz üç.
Bu tuşumuz dört ve sol tarafta da iki tane tuşumuzla birlikte altı tane atanabilir tuşumuz var arkadaşlar. Tabii ki siz bunları nereden ayarlıyorsunuz? Bilgisayara indirdiğimiz software'dan bütün D P I ayarları ve makro atamaları, tuşları ayarlanabiliyor. Aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi mouse'umuzun R G B özelliği var. Bunu da siz o programdan dediğim gibi ayarlıyorsunuz. İstediğiniz efekti, istediğiniz ışık efektini ve on altı milyon renk seçeneği arasından istediğiniz renkleri seçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir R G B L E D şeridimiz var. Scroll'un yanlarında var ve burada var. Tabii ki mouse'umuz böyle biraz şeffaf demeyeyim de yani içi gözüktüğü için bu ışık sadece buralarda değil bu taraflara da yansıyor arkadaşlar. Sonra diğer teknik özelliklerinden bahsedecek olursak on iki bin D P I'ye kadar D P I sınırımız var. dört yüz D P I ile on iki bin D P I arasında istediğiniz D P I'yi ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi R G B ve altı tane tuşu var. Onun dışında optik sensörümüz var arkadaşlar. PixArt üç bin üç yüz altmış. Ayrıca Omron switchler kullanılmış. Yani bu switchlerde arkadaşlar her birinin yirmi milyon tıklama ömrü var. Yani baktığımız zaman yirmi milyon gayet yeterli bir tıklama ömrü. Sizi böyle bir rahat üç sene götürür. Onun dışında arkadaşlar mouse'umuzun şurasında Glorious'un simgesi bulunmakta. Gayet havalı bir abimiz. Sakalı saçı olsun. Kendisi Odin'den ilham alınarak yapılmış. Zaten Model O'nun da O'su Odin'in O'su. Model D'si var, I'si gelecek, N'si gelecek arkadaşlar. Odin'i tamamlayacaklar. Logosu da Odin'den esinlenerek yapılmış. Burada da mouse'umuzun, e, ismi yazıyor. Markasının ismi Glorious diye. Dışı olarak arkadaşlar Zowie'nin F K bir ve F K ikisine aşırı benziyor. Neredeyse aynı diyebiliriz dış kaplaması olarak ama tabii ki içi farklı. Ayrıca kablosuna baktığımız zaman gayet esnek, yani inanılmaz değişik bir hissiyatı var. Bugüne kadar Razer kullandım, Logi kullandım, SteelSeries kullandım ama böyle bir kablo daha önce karşılaşmadım. Parakort kablo diye geçiyor arkadaşlar. Gayet esnek bir yapısı var. Ayrıca çok da yumuşak, gayet konforlu. Kablomuzun uzunluğuna gelirsek iki metrelik bir kablo uzunluğumuz var arkadaşlar.
Valla onun dışında bu arkada D P I tuşumuz var. Dediğim gibi mouse'umuzun programı da var. Programından istediğiniz renk ayarını, D P I ayarlarını, profil oluşturabiliyorsunuz. Oyunlara göre onları ayarlayabiliyorsunuz. Sonra makro atamalarını vesaire her şeyi bildiğiniz yapabiliyorsunuz. Bütün her şeyi oradan ayarlayabiliyorsunuz. Mouse'umuz genel özellikleriyle bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla aslında söyleyebileceğim bir şey yok. Dilerseniz videomuzun son kısmı ile devam edelim. Evet arkadaşlar, genel olarak mouse'umuz hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadardı. Mouse'umuzun dört farklı renk seçeneği bulunmakta. Siyah ve beyaz olmak üzere ve mat ve parlak olmak üzere, yani iki tane mat, iki tane parlaktan dört adet renk seçeneğimiz mevcut. Fiyatına gelecek olursak fiyatı beş yüz beş yüz elli T L fiyat bandı aralığında değişmekte arkadaşlar. Sitesine göre değişiyor. Yani gerçekten Fortnite oyuncularının veya diğer e-spor oyuncularının tercih ettiği ve son zamanlarda popüler, bayağı popüler olan bir mouse. Ama Türkiye fiyatına biraz pahalı diyebiliriz ama yurt dışında elli altmış dolar aralığında satılıyor ki yurt dışı için gayet uygun bir fiyat. Ama dediğim gibi Türkiye'ye vurunca biraz pahalı kaçabiliyor. Biraz lüks kaçıyor arkadaşlar. Eğer sizin de sormak istediğiniz, aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.